Gelirken sürekli şundan bahsettik. Ana dilde eğitim. Ana dilde eğitim özellikle vurguladık. Ana dilde eğitim bir talebiniz var mı? Bu böyle bir şey ister misiniz? Hatta örnek verdik. Dedik ki bazen ana dilde Kürtçenin öğretilmesiyle ana dilde eğitim arasındaki farkı vatandaş kavrayamadığı için somut örneklerle verdik. Dedik ki şurada Türkçe eğitim yapan okul, burada Kürtçe eğitim yapan bir okul. Hangine gönderirsin? Tabii ki Türkçe yapana gönderirim diyor. Ve bunu ifade ederken mimikleriyle, ses tonuyla bize bir kızgınlıkla bunu söylüyor. Tabii ki Türkçe yapana gönderirim. Ben Kürtçe zaten öğretiyorum çocuğuma diyor. Bu büyük ölçüde şeyler, e, cevaplar böyle çıktı. Bir e, televizyon programında Sayın Bülent Arınç'ta bir söyleşi yapılırken terör üzerine o da şöyle bir söz sarf etti. Artık bilinçli bir şekilde mi yoksa işte ağzından mı kaçtı bilmiyorum. Türkiye'de ana dilde eğitimde bir talep yok dedi. Bu talep dedi sadece yüzde iki dile getiriyor dedi. Yüz kişiden iki kişi dile getiriyor bunu dedi. Bu önemli bir cümledir. Ama bakıyoruz bugün televizyondaki bütün çıkan bu konuda ana dilde eğitim tartışmalarına çıkanlardan, konuşanlardan ve yazanlardan tamamen ana dilde eğitimin olması gerektiğini, bunun bir talep olduğunu, insan hakları, temel insan hakkı olduğunu, bunun tartışılmasının bile abes olduğunu, ana dilde eğitimin tanındığında Kürt sorunu biteceğini ciddi ciddi anlatılıyor. Biz de burada görüyoruz ki halkın gündemiyle veya talepleriyle televizyonda onlar adına dillendirilen talepler arasında ciddi bir uçurum var, bir fark var. Bu da sorunun aslında bir aydın sorunu olduğunu, bir zihniyet sorunu olduğunu ve bir Kürtçülük sorunu olduğunu rahatlıkla bu durumu tespit edebiliriz, ortaya koyabiliriz. Bu sorun bana göre bir Kürtçülük sorunudur.
Evet. Tabii Kürtçülük sorunu dediğimiz zaman bir e, etnik ayrışmayı talep eden bir kesimin.
Tabii siyasi bir kimlik, Türk devletin siyasal kimliği olan Türk kimliğine paralel bir siyasal kimlik talep eden, devlet kurumlarına paralel bir e, devlet kurumları inşasına, işte bugünkü özerk yapılar federasyona doğru giden bir özerk yapıların kurulmasını, bu yönde çalışmalar yapan, ideolojik düşünceler, fikirler geliştiren, yazıp çizen, bu, bu, bu zihniyeti, bu kişi ve grupları kastediyorum.
Peki e, az önce